Buradan da veririm size. Köyün gelen fotoğrafı olmuş olur. Ben buraya çekeceğim sadece. Ha, buradan kaldıracağım işte abi. Yukarıdan fotoğraf alacağım yani. Oraya, oraya kadar bir iş var da.
Peki bak. E gitsin oraya.
Okulda değil.
Bir
Fotoğraf gitti ya.
Abi zaten bitse de şimdi doktor gelecek. Siz maskelerinizi taktınız abi. Takın maskelerinizi. Bir dakika oluyor mu?
Vallahi billahi ya. Ha. Şimdi oldu işte bak. Çekebilirsin bizi. Ha. Sağ olun. Ateşimize baktılar, hiç şey yokmuş.
Ee, öncelikle filyasyonu anlamamız e, ve uygulamamız şu saatten sonra çok daha önemli. Vatandaşı bu anlamda bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Önce e, kolluk kuvvetlerinin bize destek verdiği dönemde insanları evlerinde kalmaya zorlamıştık ama şimdi böyle bir zorlama söz konusu değil. Bundan sonra sosyal medyada da e, anlatmaya çalıştığımız o on dört kural e, insanların uygulamaya geçirmesi gerekiyor. E, sosyal mesafeye dikkat edecekler. Sanki buradaki karantina kalktıktan sonra hayatımızda her şey eskisi gibi olacak diye düşünüyorlar ama koronavirüs tamamen Türkiye'den gitmeden bazı şeyler ne yazık ki eskisine dönmeyecek. Sadece biraz daha itina edeceğiz ve biraz daha zamana ihtiyacımız var.
otuz, otuz Mart akşamı alındı.
on beş gün süreyle devam ettik. İşte gereken jandarma, kaymakam, el birlikte bütün vatandaşlarımızı elimizden geldiğince bütün ihtiyaçlarını karşıladık. Yani bir sıkıntı olmadı. Her şey güzel geçti. Ee, fazla e, vaka sayısı çoğalmadı. Güzel bir şekilde atlattık.
Yani kaç kişi korona yakalanmıştı burada?
Dört kişi yakalanmıştı. Bir tanesi Mustafa amca, zaten yaşlıydı, otuz dört doğumluydu. O zaten e, rahatsızlığı üç gününün iki gününü hastanede geçiriyordu. Yani o kadar dayanabildi demek ki hastalıkta gelince.
Mesela.
E, genellikle insanlar genellikle dışarı çıkmıyor. Yani nerede? İşte evinin önünde, bahçesinde. Bahçesinde işte yiyecek içecek domates gibi şeyleri ekiyorlar. Onun dışında öyle çok ihtiyacı olmadığı durumlarda çıkmıyorlar yani. Tabii ki iyi oldu. Ee, niye? Ee, e, karantinada olduğu için dışarı insanlar çıkamamış oldu. Ee, bir nevi e, muhafaza e, önlemi alındı. Tabii ki iyi oldu. Ee, çoğalsaydı daha kötüydü. Bu sefer köyümüz komple karantina altına alınabilirdi. İki mahallemiz karantina dışındaydı.
Ekiplere teşekkür ederim.
Bütün e, görevli arkadaşlara, buraya gelen giden jandarma, e, alay komutanına kadar bütün herkese teşekkür ederiz.
Hemen atma lan. Çeksene abi, bir fotoğraf alsana.